Merhaba arkadaşlar, bugün Awake, Uyanık iki bin yirmi bir filmiyle karşınızdayım. Filmin yönetmeni Mark Rosa, filmi yazarları Joseph Rosa, Mark Rosa, George Pori, filmin oyuncuları Gina Rodriguez, küçük oyuncumuz Ariana Greenblatt, Lucas Hoyos'tur. Filmin konusu bence oldukça güzel. Bir gün nedenini bilmediğimiz bir şekilde dünyada elektrikler kesiliyor ve hayat duruyor. Nedense ben de dünyanın sonunun bu şekilde geleceğini, e, inanmıştım. Yani böyle yavaşça geleceğine inanıyorum. Yani sanki dünyanın sonu ile ilgili hayallerimi yazmışlar filmde. Sonra, e, birden yoğun bakımda uyanan hastalar uyanıyor ve normal insanlar uyuyamıyor. Ben uyuyamayan insanlarla ilgili bir deney izlemiştim ve gerçekten çok ürkütücüydü. Bence o şekilde sahneler de eklenebilirdi. Genellikle çoğu yabancı filmlerde izlediğim çok güzel bir şey var. O da şudur. İnsanlar o kadar yıl uyuşturucu kullanıyor, hapishaneye giriyor, ceza alıyorlar ama tekrardan hayata ve yaşamalarına geri dönmesi için imkan sağlıyorlar. Bunu neden anlattım? Çünkü filmdeki rahibimiz, e, on yıl boyunca uyuşturucu kullandıktan sonra bir papaz olarak hayatına devam ediyor. Evet, filme hemen geri dönelim. Bu olayların nedenini araştırmak için bir merkez kuruyorlar ve küçük kız uyuduğu için onu aramaya götürmeye, e, onu oraya götürmeye karar veriyorlar. Çünkü annesi ve abisi de uyumadığı için yakın zamanda ölecek. Keşke yolda başlarına biraz daha olaylar gelseydi. Ama benim en sevdiğim sahneler her zaman final sahne-, sahneleridir ve final sahnesi de harikaydı. Konu çok güzel bir yere bağlandı ve beğendim. Filmde birkaç eksik sahneler vardı. Mesela yolda karşılaştıkları Dodd ile yolları ayrılmıştı. Ne ara geldi de çocukları merkeze getirdi? Oğlu Noah ne zaman gerçekleri öğren-, öğrendi? Dodd söylemiş olsa diyeceğim ama Jill yani anneleri ne zaman Dodd'a anlattı? Yani birkaç sahne eksiği vardı. Ama yine de ben filmi beğendim ve bu filme altı puan verdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bir dahaki film seçmemde bana yardımcı olursunuz. Çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.